Merhaba canım, hoş geldin. Falında Çıktı'nın ücretsiz kahve falı videosuyla tekrar karşındayım. Bakıyorum şöyle gözlerin çipil çipil, heyecanla merakla benim söyleyeceğim şeyleri bekliyorsun. Biz de bakacağız. Ben de çok heyecanlıyım çünkü. Seni de çok özlemişim ya vallahi bak. Bakalım şimdi iş hayatında, aşk hayatında, maddi durumunda neler oluyor? Nasıl bir yol izlemen gerekiyor? Bunları tek tek açıklamaya çalışacağım sana. Ama öncelikle aramıza yeni katılan bir danışanımsan, yeni bir izleyiciysen eğer, izleyenin niyetine özel kahve falı nedir onu açıklayayım ben sana. Bu kişisel bir bakım değil, izleyenin niyetine özel bir bakım. Eğer beni bulduysan, falına baktırıyorsan, bu videoyu izliyorsan aslında bu sana ait bir fal demektir. Yani senin niyetine sana ait bir faldır. Çünkü hayatta hiçbir şey tesadüf değil bence. Hiçbir şey böyle böylelikle karşımıza çıkmıyor. Yani bir nedeni var bence. Eğer sen de beni izliyorsan bu senin kısmetindir. Ve bu falı sevgiyle kabul ediyorum deyip videoya başlamak istiyorum ben. Hadi bakalım. Fincanınız burada. Bakalım bize neler söyleyecek. Net mi çıktı, berrak mı çıktı bakacağız. Özellikle telvesine bol koydum. Kısmetiniz iyi çıksın diye. <laughs> Sonra zaten tek tek ben uğraşıyorum hepinizle. Onun için yani hiçbir masraftan kaçınmayayım dedim. Oo. Yani içinde kabarmış çok fazla şey var. Hangisinden başlayayım bilemedim gerçekten. Anlayanınız var mı? Baksana. Aa, nasıl karmaşık, bak bak bak. Aa. Vallahi ben şok. Yani tek tek bahsedeceğim şimdi ama yani şuradan bir giriş yapmak gerekirse eğer bir horozlanma var. Yani birine kesin kes çemkiriyorsun. Hiç de oyun değil sanki. <laughs> Bak birine çemkiriyorsun. Yani karşısında da kalp çıkmış. Yani büyük ihtimal aşk hayatında karşında olan kişiye bir çemkirme var sende. İçinde biriktirdiğin bazı şeyleri, aktarmak istediğin bazı şeyleri bu çemkirmeyle beraber gerçekleştiriyorsun. Yani vay haline karşı tarafın. Adam sıçtı vallahi gerçekten. <laughs> Yani böyle sanki iki farklı konuya çok takılı kalmışsın. Hani geçmişte de bunların bahsi geçmiş ya da tartışması olmuş. Tekrar gündeme geliyor. Kurumuş boka su serpiyorsun bacım. Böylelikle tekrar tartışma, gerginlik gibi bu tarzda bir şeyler görüyorum ben. Önümüzdeki 5 haftaya bu konuyla alakalı dikkat et. Ama sonucunda böyle küçük bir gerginlik, küçük bir soğukluk aşaması olsa da sonucunda tatlıya bağlanıyor ve aşk durumunu dengeye oturttuğunu görüyorum. <clears throat> Şimdi bak, hayatında Veya aklında akrep, balık, yengeç burcu bir insan varsa eğer bu konuyla ilgili çok olumlu bir köprü çıkmış. Yani aslında sıkıntı yaşadığın olayları tatlıya bağlama köprüsü bu. Yani geri plana attığın biri ise barışacaksın. Gerginsen veya sıkıntılı devam ediyorsa bir şeyler çözülecek ya da bir konuşmayla tatlıya bağlanacak. Böyle bir durum görünüyor. En fazla 1,5 aya kadar bu durumu hallediyorsun ve toparlanma sürecine geçeceksin. Eğer hayatındaki kişi akrep, balık, yengeç değilse aranızdaki bu gergin aşamayı atlatmanda sana akrep, balık, yengeç burcu bir insan destek sağlayacaktır. Haberin olsun canım. Aynı zamanda da iş hayatınla ilgili yaşadığım bir kopukluk durumu var. Yani bu kopukluk nasıl bir şey? Sanki böyle ya işi bırakmak istiyorsun, ya böyle değişiklik olsun diyorsun, ya böyle hak ettiğim yerde değilim diyorsun. Bununla ilgili bir kopukluk. Yani psikolojik bir gerginlik diyebiliriz aslında buna. Bu kopukluğu geride bırakacağın, iş konusunda yükseliş yaşayacağın bir aşamaya geçeceksin. 18 hafta, yani 4,5-5 ay kadar herhalde 18 haftalık aşamayla beraber iş durumunu tatlıya bağladığını görüyorum. Artık sıkıldığın konular, gerginlikler geride kalacak diyebiliriz. Yani parasal açıdan inanılmaz derecede har vurup harman savurmuşsun. Böyle geçtiğimiz 2,5-3 yıldır devam eden maddiyatla alakalı iniş çıkışını geride bırakamadığını görüyorum. Ama işte aslında önümüzdeki ayla beraber gerçekleşecek olan parayla ilgili dönüm noktası seni bayağı bir toparlayacak. Artık ben de rayına oturttum, maddi anlamda bir şeyleri düzelttim diyebileceğini görüyorum. Parayla ilgili sıkılganlıkların tamamen geride kalıyor diyebiliriz. Hadi bakalım hayırlısı. Şimdi bak aslında böyle hamam böceği gibi gördüğüm birisi var. Yani ya ilişkinde problem çıkartıyor bu senin. Hani karşı tarafın ailesi falan olabilir. Mesela yakın arkadaşları olabilir. Ya da böyle hani ilişkin aşamasında böyle sıkıntı haline getirdiğin partnerin dışında başka birisi çıkmış. Bununla ilgili partnerinle yaşayacağın bir karmaşa var. Yani bu kişinin yüzünden ya da bu kişinin ismi geçerek yaşayacağın bir sıkıntılı durum görünüyor. Bununla ilgili yaklaşık olarak bir ay kadar süreç içerisinde bir kasvetli, karamsar bir aşama yaşayacaksın. Buna dikkat et. Ama onun dışında aşk konusunda zaten olumsuz bir şey çıkmamış. Hele ki yalnızsan, yani hayatında bir aşk yoksa, duygusal olarak boşluktaysan sana en fazla 8 haftalık bir süreç içerisinde başlangıç yapacağın bir flört veya ilişki evresi görüyorum. Bu tamamen tesadüfi bir tanışmayla veya tesadüfi bir başlangıç aşamasıyla olacak ama senin için sonuç olarak olumlu bir ilişki süreci başlayacak diyebiliriz.
Yani bir seyahat çıkıyor ama çok uzak bir yere. Yani ya yurt içi olup da çok uzak bir yere gideceksin. Ne bileyim böyle 10-12 saat bir yol falan olabilir atıyorum. Ya da direkt bir yurt dışına çıkış var sende. Yani plansız olacak bence. Yani düşündüğün ya da işte ertelediğin falan bir yersi değil burası. Daha çok böyle yeni bir oluşum, yeni bir düşünce yapısı. Hatta belki iş seyahati bile olabilir. Hani çünkü aklında olmayan bir durum. En fazla 7 haftalık bir sürece kadar gerçekleşecek olan böyle bir durum mevcut. Anam kocaman bir araba anahtarı çıkmış. Hadi bakayım. Bak gözleri nasıl parladı ya. Nasıl sevindi. Kocaman bir araba anahtarı görüyorum. Yani eğer araban varsa bir değişiklik. Yoksa eğer araçla alakalı bir alım işlemi gerçekleşecek. Ama bunun için yaklaşık olarak 9 ay gibi bir süreç var önünde. Ama atlatacaksın, gayet de olumlu bir sonucun var. Hadi hayırlısı diyelim. Bakalım bakalım tabakta neler var. Bakıyoruz. Yani isminde soy isminde A, T harfleri bulunan bir insanla beraber yapacağım bir konuşma seni aşk konusunda çok iyi bir toparlanmaya sevk edecekmiş. T harfli birisi sana bir destek sağlıyormuş. Konuşulacak bir şeyler varmış. Aşk konusunda da dengeyi oturtacağın şeyler var gibi görünüyor. Yani çok allak bullaksın. Hani böyle ağlamışsın olmamış, sinirlenmişsin olmamış, üzülmüşsün olmamış. Artık ne yapacağını şaşırdığın bir aşamadan geçiyorsun aslında hayatında. Bu evre geride kalıyor ve psikolojik gerginliklerini artık olumluya çevirip pozitif düşünmeye başlıyorsun bacım. En fazla da süreç olarak burada gördüğüm kadarıyla yaklaşık 45-46 gün diyebilirim. Böyle bir aşamada toparlanma var. Hadi bakalım hayırlısı. Evet. Bu seferki kahve falı videom bu kadar. Eğer sen de önümüzdeki süreçlerde neler yaşayacağını merak ediyorsan, beni çok sevdiysen ve özlüyorsan, tekrar böyle tarot olur, kahve olur, ne bileyim belki sürpriz bir şekilde su falı olabilir, su seansı olabilir. Merak edip izlemek istiyorsan kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınla beni tanıştırmayı sakın unutma. Ha bak bir dipnot geliyor sana. Eğer kendine özel bakım yaptırmak istersen, yani bana ulaşmak istersen Falında Çıktı Instagram hesabından mesaj atarak bilgi ve randevu için bilgi alabilirsin. Bana ulaşabilirsin. Hadi bakalım. Çok öpüyorum seni. Bye.